İnsan kendini tanımadan kendini tamamlamak da istemez. Çünkü bazen de ben kendi kendime yeterim diyebiliriz. Hatta halk arasında çok güzel bir tabir vardır değil mi? Bekarlık sultanlık diye. Çünkü insan kendi kendine bekarken her şeyi tamamen kendi endeksinde, kendi merkezinde karar alıp karar verip yapabilir. E, becerikli de bir insansa, hayatını maddi olarak, ekonomik olarak her anlamda da bunu götürebiliyorsa, ya ben şimdi neden bir insana daha ihtiyaç duyayım, yanıma yine bu fotoğrafa neden bir ikinci insanı getireyim diye çok rahatlıkla düşünebilir. Ama şu bir gerçek, ne bekarlık sultanlık, ne evlilik bir e, hapis hayatı ya da işte evlendik bir kere modunda yaşayacağımız bir hapis hayatı, ne de e, Allah korusun ileride bir boşanma gibi bir durum söz konusu olursa burada bir tahliye ya da bir firar ya da özgürlüğe tekrar kavuşma anlamında değil. Hayatımızda yaptığımız her seçimin, ister tek bir hayat sürelim, istersek çift bir hayat sürelim, istersek bu çiftten de çoğalmayı ve işte çocuklarla daha geniş bir aileye geçmeyi seçelim ya da istersek Allah korusun yürütemedik ve ayrılmayı seçelim. Her halükarda ödediğimiz bir bedel var ve almamız gereken sorumluluklar var. Tatmin olacağımız yerler var, olamayacağımız, boşluklarımızın kalacağı yerler var. O yüzden tek bir şeyi böyle toz pembe gibi bir düşünmek değil ya da bir tarafı da aa işte bir, bir anda bütün sorumlulukların bana yüklendiği bir hadise, bunların altında eziliyorum gibi algılamak değil. Tam tersine her şeyin kendi içinde alanında sorumlulukları olduğunu fark edebilirsek belki evliliğe birazcık daha gerçekçi, çok pozitif demiyorum ama daha gerçekçi bir yerden, hani pozitivite içinde olan, negativitesi de içinde olan bir kurum olarak bakabilmemiz mümkün olabilir.